Gününüz aydın olsun çocuklar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sizler için iki kitap okudum. Aynı yazarın iki kitabını okudum. Bunlardan bir tanesi Kraliçeyi Kurtarmak, diğeri ise Haritada Kaybolmak. Hadi şimdi bu iki kitaba geçmeden önce Kraliçeyi Kurtarmak kitabı nasıl doğmuş onu yazarın bir ağzından dinleyelim. Vladimir Tumanov ilk kitabı Kraliçeyi Kurtarmayı neden yazdığını şöyle anlatıyor. Oğlum Alex okula başladığında matematik ona çok can sıkıcı geldi. Gerçekten de kitaplarının benim o yaşlarda okuduklarım kadar sıkıcı olduğunu fark edince bir çare aradım. Nasıl nasıl derken oğlumun fantastik kitaplardan çok hoşlanması bana ipucu verdi. Matematiğin fantastik bir öyküyle bir araya getirerek Alex'e matematiğin de bir macera olabileceğini anlatmaya karar verdim. Kraliçeyi Kurtarmak işte böyle doğdu. Kitabımızın kahramanı Alex, yani yazarımızın oğlunun adı. Hadi şimdi konuya geçelim. Alex okula doğru giderken bir de ne görsün? Yerde bir kalem. Çok dikkatini çeker. Bu kalem kimi düşürdü diye şöyle bir sağına soluna bakar. Eğilir, kalemi alır ve devam eder. Daha sonra okulda arkadaşlarına bulduğu kalemi gösterir. Hatta bir tanesi, samimi arkadaşlarından bir tanesi kalemi isteyince o hayır der, bu benim uğurlu kalemim, bugün sınav olacak, onu kullanacağım. Gerçekten de sınav başlar, kağıtlar dağıtılır. Alex kalemle soruları okumaya başlar. Bir de ne görsün? Kalem uçarcasına hareket eder. Birinci soru, ikinci soru derken Alex soruları bitirir. Gayet de şaşkındır. Bir sınıftaki matematikte çok başarılı arkadaşı hala soruları çözerken Alex soruları bitirmiştir. Kağıdına teslim eder. Bir süre sonra sınav açıklanır ve Alex bu sınavda çok iyi bir not almıştır. Şaşırır hem de mutlu olur. Öğretmeni de şaşırır. Çünkü Alex uzun bir zamandan beri hiç bu kadar iyi not alamamıştır. Bu olayı arkadaşlarına açıklar. Kalemin özelliğinden ve kalemi denemek isterler. Bir üst sınıftaki öğrencilerin kitapları alınır. Kalem şakır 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 çözer. Bir tane daha çözelim, bir tane daha çözelim derken gerçekten de kalemin sihirli olduğunun farkına varırlar. Kitap okurken şey dedim, keşke benim de böyle bir kalemim olsaydı. Böyle bir kalemim olsaydı kim bilir neler neler yazardı. Neyse o tarafı hemen geçelim. Sonra çocuklardan bir tanesi işte kalemi ister tekrar. Bu sefer Alex arkadaşına, çok sevdiği, çok yakın arkadaşına kalemini kaybettiğini söyler. Aslında yapmaması gereken bir davranıştır. Çünkü kalemin biteceğini ve önünde sınavların olacağının farkındadır. Bir taraftan da vicdan azabı duymaktadır. Arkadaşıma bunu kalemimi kaybettiğimi söyleyerek yalan söylediğinin de farkındadır. Neyse arkadaşı da ona kırılır aslında, bana kalemini de vermedi diye. Bir süre sonra Alex ona gerçekleri anlatır.
Kalemi kaybetmediğini, ona yalan söylediğini söyler. Biz arkadaşız der. Arkadaşı çok büyük bir olgunlukla karşılaşır. Bu olayı karşılar. Tekrar arkadaşlıklarını sürdürürler. Bir süre sonra Alex kitaplığında ilginç bir kitap bulur. Hepsini anlatmayacağım. Sakın hepsini anlatacağımı zannetmeyin. Bu ilginç kitapta kötü kalpli bir adam bir kraliçeye evlenme teklifinde bulunur. Fakat kraliçe reddeder. Adam çok sinirlenir. Benim gibi bir insanın nasıl teklifini reddeder diye kraliçeyi kaçırır. İşte kitabımız burada başlıyor. Kraliçeyi kurtarmak için Alex'in problemleri çözmesi gerekmektedir. Hemen durumu arkadaşlarına haber verir, bir araya gelirler ve teker teker problemleri çözmeye başlarlar. Bunlardan hemen bir tanesini okuyacağım. Çünkü bu problem ikinci sınıf ayarı. Zaman geçtikçe tabii ki problemlerin zorluğu da artmaktadır. Hemen sayfa 15'teydi. Dur bakalım. Hadi bakalım benim çocuklarım ne diyor? Uzun bir dalın ucunda bir karınca oturuyor. Birden öteki uçtaki arkadaşını görünce onu ziyaret etmeye karar veriyor. Karınca saniyede 2 santimetrelik bir hızla yol çıkıyor. Arkadaşına ulaşması 7 saniye sürüyor. Dalın uzunluğu ne kadardır? Şimdi hadi bakalım çözümüne gelelim. Karıncanın dalın bir ucundan ötekine gitmesi 7 saniye alıyorsa bu süre saniyedeki hızıyla yani 2 santimetre ile çarpılmalıdır. 7 çarpı 2, 7 tane 2 eşittir 14. Yani dalın uzunluğu 14 santimetredir. Bu bir ikinci sınıf problemi değil mi? Dediğim gibi bu kitapta üslü sayılar var, denklem çözümlerim var. Gittikçe de artıyor. Yine kitaba baktığımız zaman kitapta yine konuyla ilgili resimler var. Evet, ben bu kitabı böyle böyle arkadaşları, Alex ve arkadaşları son sürat problemleri çözmeye çalışarak kraliçeyi kurtarmaya çalışırlar. Kraliçeyi Kurtarmak güzel ve keyifli bir kitaptı. Diğer bir kitap ise Haritada Kaybolmak. Şimdi haritada kaybolmak nasıl? Alt kardeşler ailelerinden izin alarak beraber gezmeye çıkıyorlar. Nasıl yağmur yağıyor? Bardaktan boşanırcasına garip bir dükkana sığınıyorlar. Yine etraflarında kimsecikler yok.
Ne yapalım, ne yapalım diye dolanırken bir süre geçiyor ve bir kavanozdaki şekerleri görüyorlar. Bunlar rengarenk, o kadar dikkat çekici ki hemen bir tane yiyelim, bir tane yiyelim derken bir de bakıyorlar ki kavanozu bitirmişler. Sonra karşılarına garip bir şekilde bir insan geliyor. Kavanozun da boş olduğunu görünce siz ne yaptınız böyle diyor. Al kardeşler şaşırıyor. Tabii ki başlarına hiçbir şeyin gelmeyeceğini anlıyorlar. Sonra yağmur bitiyor, dükkandan çıkıyorlar. Doğru evlerinin yolunu tutuyorlar. Ertesi gün tam okula giderken vücutlarında çok farklı değişimler. Birdenbire büyüyorlar. Yetmiyor, kıyafetleri zar zor kendilerine ev atıyorlar. Ondan sonra anneleri onlar tekrar aileleri kıyafet oluyor. Tekrar kıyafet patlıyor. Çok çabuk büyümeye başlıyorlar. Yaş almaya devam ediyorlar. Bunun sonucunda ne yapalım derken çözümü tekrar o dükkana geri dönmekte buluyorlar ve tekrar o dükkana gidip ne yapmaları gerektiğini öğreniyorlar ve önlerine de bir harita çıkıyor. İşte buradan yine o haritadaki bilmeceleri çözerek eski çocukluklarına dönmeye çalışıyorlar. Kitap güzeldi. Her şeyde, her soruda çok dikkatli düşünmeleri lazım. Yanlış yaptıkları takdirde bir 10 yaş daha yaşlandıklarının farkına varıyorlar tabii ki. Bir heyecanlı okuyorsunuz, okuyorlar. Ben okurken Allah Allah acaba doğru mu yapıyorlar? Ve bir cevap hakları olduğu için de haritanın üzerine bastıkları an o cevap birdenbire gerçeğe dönüşüyor. Güzel, yine bu da keyif aldım. Ya ben bu çocuk kitaplarını çok sevdim bu arada. Burada bir cümle vardı. Ya yanlış kitabımı gösterdim. Hayır. Evet, ne yazıyordu? Evet, çabalamaktan hak etmeden elde edilen şeyler yaşamın anlamını, dolayısıyla da yaşamı yok eder. Ne olursa olsun çabalamalıyız. Ben yapamadım, yapamıyorum, beceremiyorum demek yerine hayır ben bunu yapabilirim, yeter ki denemeliyim dememizde fayda var. Yine size bu iki kitabı toplu olarak göstereyim. Haritada Kaybolmak ve Kraliçeyi Kurtarmak. Evet, bu kadardı. Umarım kitap okumaya devam ediyorsunuzdur. Kendinize dikkat edin. Kitapla kalın. Hoşça kalın.